25 yıl sonra bunları elimize aldık Allah'ın izniyle. Ondan sonra
Denizli'de 25 yıl boyunca çocuk sahibi olamayan Kılıç çifti, yıllar süren umutsuzluğun ardından doğru teşhis ve tedaviyle ikiz bebeklerine kavuştu.
sanki Allah'ım sanki 25-24 sene boşunu geçmiş. Şu anda kucağımda Allah'ım isteyen dileyen herkes nasip etsin. Çok zor bir süreçti. Ha, tamam hani herkesi belli etmemeye çalışıyoruz ama çok üzülüyordum. Eşim sağ olsun çok destek veriyordu. Sabaha kadar ağladım oluyordu. Ama şimdi ise tabii şimdi de hastalanacaklar diye çok korkuyorum. Olmadığı zaman insan bir defa üzülüyor ama olduktan sonra da başına bir şey gelecek diye çok korkuyor.
25 yıl sonra bu duyguları yaşamak gerçekten yani insanın hayal etmeyeceği bir duygu yani. Hani gerçekten ya birbirimize eşimle çok beraber destek olduk birbirimizden, Allah razı olsun. Hani hocalarımızdan, gittiğimiz doktorlar çok uğraştık ama hiçbir sorun çıkmıyordu. İkimizden de sorun yok, sorun yok, mutlak olur diyordu. Ama her şey bir nasip zaman gösterdi yani bize. En sonunda işte oranın birinin tavsiyesinden Sabri Hoca'ya gittik. Süreç başladı. İsteyen dileyen herkese Cenab-ı Allah versin yani.
Radyo 7.